Merhaba arkadaşlar, BilbulTV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle harf ve hece bilgisi çalışacağız. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonunu tuşlamayı unutmayın. Öncelikli olarak harf nedir? Harf, dildeki bir sesi gösteren dilin en küçük parçasına denir. Alfabemizde tam olarak yirmi dokuz harf vardır. Peki hece nedir arkadaşlar? Hece, ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğudur. Örneğin el, ma. Kaç hareket çıktı ağzımızdan? Tam olarak iki hareket çıktı. Bakın arkadaşlar, el, ma. İki hareket çıktı değil mi? Evet. Demek ki elma iki heceli. Bir hecede en az bir, en çok da dört harf bulunur. Kısacası harfler heceleri, heceler de kelimelerimizi oluşturur. Şimdi önemli bir not paylaşacağım sizinle. Her hecede mutlaka bir ünlü harf bulunur arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bir sonraki sayfaya geçelim bakalım. Alfabemizde bulunan yirmi dokuz tane harf vardır arkadaşlar. Bu yirmi dokuz harfin sekiz tanesi sesli yani ünlü, geriye kalan yirmi bir harf ise sessiz yani ünsüzdür. Hadi şimdi ünlü harfleri bulalım. Zaten altında çizdik ama tekrar okuyalım birlikte. A, evet ünlü harfimiz. B, C, Ç, D, E, E ünlü bir harfimiz. Evet. F, G, yumuşak G, H, I, I. Bunlar da ünlü harflerimiz değil mi? J, K, L, M, N, O, Ö. O ve Ö de ünlü harfimiz. P, R, S, Ş, T, U, Ü. U ve Ü de ünlü harfimiz. V, Y, Z. O zaman arkadaşlar ünlü harflerimizi birlikte aşağıya yazalım mı? Ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Değil mi? Kaç taneymiş? Tam olarak sekiz taneymiş. İşte bunlar dışında geriye kalan harflerimiz ise ünsüz harflerimiz.
Heceleri doğru ayırmak bizim yazı yazarken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir kuraldır. Peki hecelerini nasıl doğru ayıracağız arkadaşlar? Öncelikli olarak size bir ipucu vereyim. Bu videoyu daha önceden çektiğim için, daha doğrusu daha demin çekip video kaydetmediği için şurada yazılar var. Biz bunları tekrar edeceğiz şimdi sizinle arkadaşlar. Sorun yok. Şimdi öncelikli olarak ipucumu vereyim ben size. Bir sözcüğün kaç heceli olduğunu bulmak için sözcükteki ünlü harflerin sayısını bul, bulacağız, tamam mı? Sözcükte kaç tane ünlü harf varsa sözcük o kadar hecelerine ayrılmıştır. Yani iki tane ünlü harf varsa iki hecelidir, üç tane ünlü harf varsa üç hecelidir. Şimdi bunları örneklerle göreceğiz. Anne. Kaç tane ünlü harf var? Bir, iki. İki tane ünlü harfimiz var. Demek ki anne sözcüğü iki heceli. Hadi bir de ağızdan çıkışına bakalım. Kaç kere ağzımızı oynatıyoruz? Kaç defa da çıkarıyoruz? An, bakın bir solukta çıkardım. Anne. Evet. Demek ki iki heceli. Şimdi çiçekçi. Çi, çek, çi. <laughs> Çi, çek, çi. Evet. Ağzımızdan kaç hareketle çıktı? Üç hareketle çıktı. Bir de hadi sizinle şeye bakalım. Kaç tane ünlü harf var? Bakalım bu onu doğruluyor mu? Bir ünlü harf, iki ünlü harf, üç ünlü harf. Demek ki kaç? Üç hece. Çi, çek, çi. Öğretmenim. Bakalım kaç tane ünlü harfimiz var? Bir, iki, üç, dört. Demek ki bu dört hece diyebiliriz, değil mi? Hadi şimdi bir de hecelerini ayıralım birlikte. Kaç hareketle ağzımızdan çıkacak ona bakalım. Ö, ret, me, nim. Tam dört hareketle çıktı. Evet arkadaşlar, otomobile geçelim. O, bir ünlü harf, to, iki ünlü harf, mo, üç ünlü harf, bil, dört ünlü harf. Yani dört hece. O, to, mo, bil. Kaç hareketle çıktı? Dört hareketle çıktı ağzımızdan. Peki oto deseydik ne olurdu? Yanlış olurdu. Eğer sesli harf en baştaysa onu bazen ayırabiliyoruz bu şekilde. Pencere. Bir, iki, üç. Demek ki kaç? Üç hece. Hadi diğer sayfamıza geçelim. Şimdi birlikte tren vagonumuzu dolduralım. Alıştırmayı yapalım. Tek heceli kelimelerimizi trenimizin birinci vagonuna koyacağız. Dört. Dörtte kaç tane ünlü harf vardır? Hmm, sadece bir tane var. Demek ki dört ağızdan sadece bir hareketle çıkıyor. Demek ki dört tek heceli bir kelime. Hadi trenimizin vagonuna yazalım. Dört.
Tuzluk. Tuzlukta kaç tane sesli harf var? İki tane. İki tane U var değil mi? Demek ki tuzluk iki heceli. Tuzluk. Bir de ağzımızdan bakalım ka- kaç hareketle çıkacak. Tuzluk. İki hareketle çıkıyor. Demek ki tuzluk iki heceliymiş. Tuzluk. Ma, nav. Kaç tane sesli harf var? İki tane. Manav kaç heceli o zaman? İki heceli. Sabun. Kaç tane sesli harf var? İki tane. Demek ki sabun iki heceli. Siz de hecelerini ayırdığınız kelimeleri aşağıdaki yorumlardan bizimle paylaşabilirsiniz. Uzay. Kaç tane sesli harfimiz var? Bir, iki. Uzay demek ki iki heceli bir sözcük. U, zay. I, A, D. I, A yan yana olur mu? Olmaz. I, A, D. Kaç tane sesli harf var? Üç tane sesli harf var. Bakın çok kısa olduğu için sizi sakın yanıltmasın. Biz kesinlikle sesli harflerimize bakacağız. I, A, D. Lo, kan, ta. Bakın sadece sesli harflere bakmazken bile anlayabiliyoruz aslında. Çünkü ağzımızdan kaç hareketle çıktığını bulabiliriz değil mi? Lo, kan, ta. Ağzımdan tam üç hareket çıktı. Ve daha kolayı ama yine sesli harflerine bakalım. bir, iki, üç. üç hareket. üç demek ki üç heceli. Lo, kan, ta. Tiyatro. Kaç tane? üç tane. Ti, yat, ro. Kitaplık. Bu da üç tane. Vagonumuz çok doldu. Taşıyor şu anda. Örümcek. Bu da üç tane çıktı. Örümcek. Kalp. Aa, kalpte tam olarak dört tane harf var değil mi? bir, iki, üç, dört harf var. Bunlardan bir harfi sesli. Bir harfi sesli olduğuna göre tek hecelidir değil mi arkadaşlar?
Beşik. İki tane sesli harfimiz var. Demek ki nedir? İki hecelidir. Vagonlar iyice doldu. Trenimiz kalkmak üzere. Eldiven. Bir, iki, üç tane sesli harfimiz var. Demek ki eldiven de üç heceli. Ok. Sadece bir sesli harfimiz var. Demek ki tek heceli. Telefon. Bir sesli harf, iki sesli harf, üç sesli harf. Demek ki üç heceli. Telefon. Elma. Bir sesli harf, iki sesli harf. Demek ki elma iki heceli. Ağzımızdan iki hareketle çıkıyor. Elma. İşte trenimizin vagonda dolduğuna göre bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Tek heceli kelimelerde boş kalan yerlerimiz var. E, doldurmak isterseniz aşağıya yazabilirsiniz siz de. Şimdi böyle bir şeyle karşınıza geldik. Kelime kitap. Hadi hecelerini ayıralım. Kitapta kaç tane sesli harf var? İki tane değil mi? Ağzımızdan çıkışına bakalım. Ki, tap. Hecelerini ayıralım böyle. Ki, tap. Harf sayısını soruyor. Kaç tane harfim var? bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane harfim varmış. Peki hece sayım kaç? bir, iki. iki tane. Ya, tak. Nasıl ayırıyoruz? Böyle. Ya, tak. Hecelerini ayırırken sesli harflere dikkat ediyor muyuz? Etmemiz gerekiyor. Evet. Ya, tak. İki tane sesli harfimiz var değil mi? Demek ki hece sayımız iki. Harf sayımız nedir? Harflerimizi sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da beş heceli harfli harf varmış içinde. Dondurma. Kaç tane sesli harfimiz var? bir, iki, üç. Demek ki hece sayımız üç. Hadi bir de ağzımızdan çıkış hareketlerine bakalım. Don, dur, ma. Harf sayımıza bakalım hadi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane harfimiz varmış.
El, B, S. Kaç tane sesli harfimiz var? üç tane. Demek ki hece sayımız üç. Hadi bakalım ağzımızdan çıkışına bakalım. El, B, S. Harf sayımız kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane. Kağıt. Kaç tane harfimiz var sesli? iki tane. Demek ki hece sayımız iki. Hadi ağzımızdan çıkışına bakalım. Kağıt. Kaç tane harf sayı harfimiz var? beş tane. Ay, A, yak, K, B. A, yak, K, B. Kaç tane sesli harfimiz var? dört tane. Demek ki neymiş? dört heceymiş. Hadi hecelerini ayıralım. A, yak, K, B. Sakın ayağı birleştirmeyin. Kaç tane sesli harfimiz varsa o kadar ayıracağız. Bunu asla unutmayın. Sesli harf tek kalabilir. En başta, en sonda fark etmez. Sesli harf tek başına kalabiliyor gereğince. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane harf varmış. Kaç tane heceymiş? bir, iki, üç, dört. dört heceymiş. Kes, ta, ne. bir, iki, üç. üç tane sesli harfimiz var. Demek ki üç hece. Hadi ayıralım hecelerine. Kes, ta, ne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de harfimiz varmış değil mi? Matematik. Hadi bakalım kaç tane sesli harfimiz var? bir, iki, üç, dört. Demek ki neymiş? dört heceymiş. Hadi ayıralım hecelerine. Ma, te, ma, tik. Hadi harf sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunun bayağı bir harf sayısı varmış. Peki kaç heceymiş? Söylemiştik dört tane ünlü harfi olduğuna göre dört hecedir. B, bek. iki tane ünlü harfi var. Demek ki iki hece. Ağzımızdan çıkan hareketine bakalım. B, bek. Kaç harf var peki? beş tane. Televizyon. bir, iki, üç, dört. Tam dört tane hece sayısı var. Neden? dört tane ünlü olduğu için. Hadi bakalım. T, L, vizyon. Şuradaki işareti e, yapamadım tam olarak, birleşik gibi göründü ama T, L ayrı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O tam on tane harfi varmış.
Hadi son yere de geldik artık. K, N, P. bir, iki, üç. üç tane. O zaman üç tane de hece sayısı var. Heceleyelim. K, N, P. Kaç tane harf saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de harf sayımız var. beş. Bakın sadece bir iki tane ünlü harfi var. Demek ki bir hece. Bir hece, beş. Kaç tane şey var peki? E, harfi var. Harf sayısı üç. Yastık. iki tane ünlü harfi var. Demek ki hece sayısı iki. Ağzımızdan nasıl çıkıyor? Yastık diye çıkıyor. iki hece olarak çıkıyor. Peki kaç tane harf var? altı harf var. Ankara. bir, iki, üç. üç heceli. Ağzımızdan çıkışına bakalım. An, K, Ra. Kaç tane harf var? altı tane. Çanta. iki tane ünlü harfimiz var. Demek ki iki heceli değil mi arkadaşlar? Ağzımızdan çıkışına bakalım. Çanta. Peki kaç tane harfi var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane harfi var. Sandalye. bir, iki, üç. üç tane hece sayımız var. Hecemiz üç tane. Ayıralım şimdi bakalım. San, dal, ye. Peki acaba kaç tane harfimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de harfimiz var. Uçak. İki tane sesli harfimiz var değil mi? Demek ki iki hece. U, çak arkadaşlar. Kaç tane harfi var? Dört tane. Saat. Kaç tane? İki tane değil mi arkadaşlar? İki. Peki. Ağzımızdan nasıl çıkıyor? Saat. Peki kaç tane harf var içinde? Dört tane. Yeşil. İki tane ünlü harf var değil mi? O zaman iki hece. Ağzımızdan nasıl çıkıyor? Yeşil. İki hece olarak çıkıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane de harf sayımız var. Defter. İki tane değil mi? İki. Hadi ağzımızdan çıkışına bakalım. Defter arkadaşlar. Peki harf sayımız kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de harf sayımız var. Yüzük. iki tane ünlü harfimiz vardı. O zaman iki hece. Ağzımızdan çıkışına bakalım. Yüzük. Peki kaç tane harfi var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de harfi var. Arkadaşlar Hece ve harf bilgisi konumuz bu kadardı. Bir sonraki konumuz sözcük bilgisi olacak. Harf bilgisi, harf ve hece bilgimizin devamı olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Hoşça kalın.